Ben şu görevi almaya gideceğim ya.
Oha Toros uçtu. Toros da uçtu. Beyler bu evde adam. Oha hileye bak.
Oha ne oluyor ona? O
Hile hile. Adam uçma hilesi var. Araba uçma hilesi var.
Ciddi misin sen?
Aa harbiden araba uçuyor.
Evet evet araba uçma hilesi var.
Yok bak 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 o bak galiba. Bak o galiba.
Lan yok adam uç, uçurma hilesi var.
Oha. O ne la?
Toros uçuruyor. Şuraya bak
Hani?
O ne la?
Barış.
O
Barış.
Hani?
ne la?
Hani oğlum?
Şuraya bak. Bak iki yüz kırk yüz kırk yüz kırk.
Şurada şurada.
Ana! Oha! Ozan havadakini mi vurdun? Ozan havadakini mi vurdun?
Bu hile.
Gel gidelim bunlara, gel gel.
Abi bu hile.
Ozan havadakini mi vurdun?
Ben hiçbir şey ben hiçbir şey evet.
Kanka birine vurdum da.
Arabadaki miydi?
Kanka bilmiyorum.
Allah beni yaksın.
Arabadakini baydı ya.
Bir dahaki hile izleme videosu seni banlarım ha.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Nasıl kaydedeceğim? Oğlum niye kaydolmuyor?
Five minutes later.
Ben vurdum ona çünkü. Sen vurdun mu ona bir tane?
Yok ben vurmadım da ölecek ki kanka, bu alan yaşatmaz. Ak koş. Oy açtı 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 kanka, bakma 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 Barış sakın.
Aha! Bulat! Buzi! Banla şunu! Şunu banla! Şunu banla! Banla Ozan!
İşaret at, işaret, işaret at.
Ne ana? Nereye atayım işaret? Pi. Adam öldü öldü.
Fazla. Ara... Öldü mü?
Hayır hayır, adam bizim Blood öldü bir tane yiyince. Bak bak bak, arabaya gidiyor.
Arabayı patlat arabayı.
Arabayı patlat. Uçuracak.
Patlat arabayı, patlat arabayı.
Aha, adam dışında öldü. Geri zekalı seni.
Oyun alanı öldü.
Geliyor bak, gördün mü?
Daha göremedim.
Bin kanka.
Dur akıllarını alacağım onların.
Bin kanka, bin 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 bin. Helal lan, bin. Kanka ölüyorum lan.
Öldüler öldüler, bırak gel. Ha patlattılar ama.
Kanka bizi de patlattılar kanka, adam oradan parçalayarak geliyor, haberin yok. Kanka adam dünyanın gelmiş geçmiş en iyi hilesine sahip.
Aynen öyle. Speed'i var. Vurursun sen.
Nereye vuruyorsun kanka? Adam profesyonel hile.
Speed'i var ya.
O at kanka o.
Sana A V M'yi de atayım o ara.
Aha dur, adam geliyor.
Şerefsiz ya.
Kanka adam profesyonel e-sporcu çıktı ya.
Bak adama dakikalardır hiç ses vermedim. Kimseyle sıkışmadım. Mesela dokuz kilim var. Dakikalardır hiç ses vermedim. Adam konumumu bulmuş. Lan sen Google Map misin? Ne bu? Alanı da bir yandan not almak istiyorum. Gördüm. Gördüm. Göster bana. Allah'ın belası. Yat aşağı bakayım. Ah şu headshot gideydi de. Bir burada bayram havası olsaydı. Bir tane de enerji içeceğim. Boostumuz hep full olsun ki adam ne zaman vuracağı belli olmaz. Göster be. Hadi.
İşte tam olarak bahsettiğim buydu arkadaşlar. Canım full olmasa ölmüştüm. Tecrübe. Bekleyeceğim. Şu alanın ağacın burada bek... Hay Allah kahretmesin ya. Bir sargı bezi basalım. Alan ona daha önce geliyor arkadaşlar. Bana çok sonra gelecek alan. Mecbur çıkacak. Mecbur çıkacaksın. Gel. Tokyo. Hadi bakayım. Banka soygunu başarısız.
Abi hızlı oyun her zaman iyidir ya. Böyle böyle geliştiriyorsun kendini. İnan ki bak. Öleceksin abi. Atlayıp atlayıp öleceksin öleceksin öleceksin. En sonunda zaten rutin haline getireceksin dediğim gibi. Ananı s**. Ananı sik. O neydi lan? Çok pardon. Hileye bak. Hmm. Oho. Oha. Oha oğlum. Ananın gözüne çık. Tövbe tövbe şimdi. Oha oha, şunu izleyeceğim. Abi olamaz. İmkansız lan. Ananı avradını. Oğlum böyle bir şey yok.
Aşağı atla.
Reload atsana, reload at.
Tamam.
Reload gerek. Tam nerede? Tam nerede? Yakın mı?
Tamam bir dakika pustum şuraya.
İçimde hissediyorum adamı ya resmen.
Dur. İlerle.
Sağ Üst kat, üst kat, üst kat, sağ üst, üst kat.
üst katta mı?
Tamam, bir dakika.
Gel yanına çıkıyor direkt.
Kanka dön artık.
Oğlum niye açıyorsun?
Dur.
Bir dakika.
Ne?
Barış abi duymadın mı? Aa, bu hile olan galiba.
Ne bu?
Bu çünkü önden silah falan var.
Şunu bir azıcık izleyelim mi?
Evet evet bir izle. Bu
Aa Arapsa. Tamam. Aa baba baba. Eee? Eee?
Vuruyor.
O duvar atıyor bir de. Duvar atıyor bir de. İtine olana bak. Bir dakika. Ben şaşırmadım kanka. Niye? Bak bayrağı.
Arap. Arap. Bir de kendi tin gibi gösteriyor.
Şaşırmadım ha.
Atla ya atla, bir kişiyse basalım şunu. Atla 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 gel gel gel. Gelsene Musab, Musab gel.
Sağlam ama.
Ne sağlam, yakından hiçbir şey yapamıyorlar. Oh!
Abi nerede adam? Abi adam yok.
Ya adam yok.
Abi adam.
Görünmez. Ya bombanın. Nerede?
Üstte. Ha duvardan vuruyor. Duvardan vuruyor, üstten vuruyor.
Ölüm tekrarına bakacağım abi.
Duvardan mı vuruyor bizi?
Aynen, yukarıdan vurdu seni.
Bu arada direkt önümdeyim şu anda.
Lan, lan beni vurdular ya.
Ateş et.
Oğlum nereden vurdular bilmiyorum. geri gel, geri gel, geri gel.
Oha bir dakika, bu adam Flat atıyor, flat shot atıyor bu adam.
O çocuk lan ilk geçen çocuk o ha. Oğlum beni öyle bir vurdu ki o.
evet.
Anasını sattığım hileleri ya. Oğlum o çocukta hile var, o çocukta hile var. Doğu'nun oradaki de hile var. Yüzde yüz zıplayıp zıplayıp vuruyor lan milleti.
Kanka arkam kaya dolu, bunu görebilecek biri var mı?
Sana dönüyoruz kanka, doh salıyoruz seni mecburen o zaman dostum.
Adam zıplayarak headshot atıyor, dikkat edin.
Ha.
Sağa kayan da dolu. Şurası da dolu. Şurası da dolu. Haberiniz olsun. Amigo'yu alamıyoruz mu? Murat açıkta gösterme.
Ha.
Aldım, geri gel. Gel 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 gel. Geldi.
Geldi. Atıyorum diyecektim. Oha. Beni görmeden vurdu.
Atıyor.
Hayır, smoke içi atıyor. İnfaz. Yerini işaretleyeceğim. Burada.
Marked a location.
Burada.
Marked a location.
Ağacın arkasında zaten görüyorsun abi.
Yapacağım hiçbir şey yok. Hile zaten adam. Can azsa üzülürdüm sadece.
Kardeş sizinle dışarıda görüşelim. Bak araçla basacaklar ileriye doğru. Çıkacağımız noktaya doğru.
Hala
Ah lan geldiler.
Patlatırız abi.
Abi uçarak geliyor.
Patlatırız patlatırız. Abi kaç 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 bas abi. Öleceğiz.
Abi durdu adam.
Abi sağdan çıksana.
Sen ciddi misin? Nereye çıkıyoruz? Dur dur dur.
Kardeş her yerin bir gelişi vardır da o ne öyle ya? Kaç kaç topuk.
Öyle bir geliş yok.